Nevşehir'de AK Parti 8. Olağan İl Kongresi büyük bir katılım ve coşku ile Damat İbrahim Paşa Spor Salonu'nda düzenlendi.
Bitti, az kaldı. Senin İstanbul'un senin, bu mutluluk halkın senin.
Kongreye Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, AK Parti Genel Başkan Yardımcıları Fatma Betül Sayan Kaya ve Ömer İleri, Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Ebubekir Gizligider, AK Parti Nevşehir Milletvekilleri Süleyman Özgün ve Emre Çalışkan, Belediye Başkanı Rasim Arı, AK Parti Nevşehir İl Başkanı Muhammed Feyzi Aygün, Merkez İlçe Başkanı Serhat Sonugelen, Kadın Kolları Başkanı Elif Çelebi, Gençlik Kolları Başkanı Necati Yurtbilir, ilçe ve belde belediye başkanları, sivil toplum kuruluşları temsilcileri, partililer ve çok sayıda vatandaş katıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti Nevşehir İl Kongresi video konferans yöntemiyle bağlanarak gerçekleşen kongrenin hayırlı olması temennilerini iletti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bağlantısı sırasında salonda büyük bir alkış tufanı koptu.
Maşallah.